Ve ize kurel Kur'an'ı, bak Kur'an okunduğu zaman festemi'u lehu, onun için onu dinleyiniz. Ve ensitu, umulur ki lealleküm türhamün, merhamet olunursunuz. Yalnız burada bakın, dinlenmesi gereken şey Kur'an olursa dinlenecek. Her söz kulağa hitap eden her söz değil. Hani <clears throat> yine ne diyordu büyüklerimiz? Gönül kapısında nöbetçi ol. Gönül kapısında nöbetçi ol demek evvela kulak kapısında. Çünkü gönlün kapısı, gönül evine kapı kulaktan yine geçiyor. Yani kulağına sahip ol.
Yabancıları sokma.
Yabancıları sokma. Kur'an okuyacağın zaman, Kur'an okunduğu zaman, yani Hakikati ilahiyeden bir şey bahsedildiği zaman kulağını ona müşteri tut, kulağını ona aç diyor. Hani kulağını, gözünü dört aç derler ya, kulağını da aç derler.
Kardeşin geldiği zaman kapıyı aç.
Yine Mevlana Hazretleri öyle buyurdular. Altı cihetin kapılarını kapa. Bu da kulağa hitap et. Hitap var yine. Altı cihetten kulak vasıtasıyla bünyene giren oluyor. Gözünden de giren oluyor gerçi ama bu kulak daha mühim burada. Yani önden gelen seslere malayani, yani Kur'an dışındaki seslere kapat. Arkadan gelenlere kapat. Sağdan soldan altı cihet. Üst alt. Altı cihet. Ciheti sitte diyor eskiler. Buradan gelen her türlü sese kulaklarını kapat. Ama bu cihetlerden hangi cihetten gelirse gelsin hak sözüne kulağını aç diyor. Niyazi Mısri Hazretleri de bir dörtlüğünde öyle demiş. Her ne söz ki söylenir alemde Türkiye ya Arapsa, her ne söz ki söylenir alemde Türkiye ya Arap, tut kulağın kim sanadır cümle dillerden hitap. Niyazi Mısri'nin olması lazım. Öyle zannediyorum. Her ne söz ki söylenir bu alemde Türkiye ya Arap, yani Türkçe, Arapça, kuş dili neyse, yani her ne söz ses varsa tut kulağın kim, yani ona tut kulağını oraya ver ki bütün dillerden olan hitap sanadır. Bakın işte hep kulak.
Nusret babam da o kulağa ait bir şeysi vardır. Oğlum diyor, kulağım buradayken buradan gösteriyorlar kulağını diyor. Burada ne uğraşırsın diyor, o kadar yol gitmeye. İşte kulağım burada, kulağım bu de diyor, bitsin iş. Yok, olmaz. İlla bu taraftan olacak. Yani eğitim içerisinde eğitimi ne kadar zorlaştırdıklarını ve yolu ne kadar uzattıklarını belirtmek için söylüyor. Tabii ki Kur'an bildiğimiz gibi insanı insana anlatıyor ve direkt olarak insanı anlatıyor. Evet. Ama biz Kur'an'ı almışız, hadisleri almışız, İslam dinini almışız, muamelat bilgisi haline getirmişiz. Parmağın kuru kalmasın, dirseğin kuru kalmasın, yok saçın şu kadar sakalın bu kadar. Muamelat dini yani fıkıh dini haline getirmişiz. O zaman ne kulağımız açılmış, ne gözümüz, ne gönlümüz açılmış. Ne olmuş neticede? Taklitçi birer varlıktan öte gidememişiz. İşte bunları yıkıp, aşıp, kulağımızın o paslarını silip, o kireçlenmiş hallerini silip, o kulağı duyucu hale getirmek gerekiyor. Bunun için de ne yapıyor? Sarsıntı gerekiyor biraz. Yani o kulağı açmak için keskiyle, keserle vurmak gerekiyor biraz. İşte bunu açacak tek keser, tek keser ismi üstünde keser, keser, <laughs> kesmez değil keser. <laughs> Tek keser de Allah'ın kelamı. Zat kelamı yani kelamullah. Yani tevhid hakikatinin kelamı. Açacak başka hiçbir şey yok. O kadar tıkanmış ki kulaklarımız. Yine Niyazi Mısri, bir göz ki hakkı görmez, ona budak deliği de başka bir şeye yaramaz diyor. Göz, budak deliği desen ona diyor. Bir kulak ki hakkı duymaz, akıt onun deliğinden kurşunu içeri diyor yani. Hiç duymasın bari de daha çok günaha girmesin hiç olmazsa gibilerde. İşte bütün büyüklerimiz Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere bu kulak azasında çok durmuşlar. Ki bizlere de her zaman en çok lazım olan bu azamız tabii. Kur'an okunduğu vakit susun ve onu dinleyin. Ki böyle yaptığınız takdirde Allah'ın rahmetine nail olmanız ihtimali çok yüksektir diyor. Deniliyor ki kamil mesela dil gibidir ki, kamil dil gibidir ki söylemek onun hakkı, hatta vazifesidir. Nakıs da kulak gibidir ki onun hakkı hatta vazifesi dinlemektir. Dil ile kulak birbirinin cinsi olmadığı gibi kamil ile nakıs da birbirinin misli yani benzeri değildir. Binaenaleyh nakıs susmalı ve kamilin beyanatını dinlemelidir. Çünkü insan gözünden ziyade kulağından öğrenir. Yani görmekten ziyade işitmekle malumat sahibi olur. Dikkat edilirse anlaşılır ki çocuk evvela süt emer, Ve bu halde bir müddet sükût eder. Adeta kulak kesilir. Ona bir müddet susmak ve söylenilen sözlerden lakırdı öğrenmek lazımdır. Bakın bu da bir gerçek. Eğer bir çocuğun kulağı duymuyorsa o çocuk konuşamıyor da. En büyük ispatı da bu işte. Neden? Bilemiyor çünkü. Onun farkında olamıyor. Yani konuşma diye bir oluşumun farkında olamıyor.
Konuşma bilgisini almadı.
Kulakla başlıyor yani. Burada kulak işte çok.
Öğrenmeyince bir şey bilmiyor.
İşte bu da irfaniyeti de anlatmış oluyor aynı zamanda. Eğer biz kulaklarımızı tıkar da yeni bilgiler almazsak konuşmasını da öğrenemeyiz. Hakkı da öğrenemeyiz, öğretemeyiz de neticede. Onun için ilk yapılacak şey kulaklarımızın pasını silip kulaklarımızı açmak.
Şer'i hükümler açısından bakıldığında da Kur'an'ı dinlemenin farz olduğunu söylüyor.
Bu sebepten işte bak, başka mevzular varsa, yani bir yerde cemaat cemaat var diyelim, bir alanda birileri ne yapıyor? Kur'an okuyor ve Kur'an sohbeti yapıyor. Birileri dünyalık, birileri işte başka şeylerde. Bak, Kur'an camiasına gidip orayı dinlemek farz. Neden? Kulağın açılıyor çünkü orada. Çocuk işittiği sözlere kulak vermez de söylenecek olursa kendisini cihanda dilsiz yapar. Yani duyduğu şeylere kulak vermez de kendi içinden gelen gibi işte yani çocuksu şeyleri söylerse bir daha dilsiz kalır diyor. Doğuştan sağır ki aslında onun işitmek hissi yoktur. Dilsiz olur. Nasıl cuşu huruşa gelir de söz söyler. Ya. Ne o çocuğun içerisine işler de onu harekete geçirir. Muhabbet ehli yapar, nasıl olur demek istiyor. Anadan doğma dilsizliğin sebebi sağırlıkmış. Çocuk sağır olduğu ve ses seda işitmediği için duymadığı sesleri taklit edemez, bittabi lakırdı da söyleyemezmiş. Urafâ-i ümmeti dinleyenler, yani ümmetin ariflerini dinleyenler, onlardan marifete dair kelimatı, yani kelimeleri işitemeyenler de tıpkı böyledir. İşitip öğrenemedikleri için onların geveledikleri bir dilsizin ağzından çıkan sesler gibi manasız olur. Yani irfan ehli olmayan ilim ehli dahi olsa kulakları gerçekten açılmadığından, hakka şey kuramadıklarından, ünsiyet kuramadıklarından, kanal bulamadıklarından dilsizin ağzından çıkan sesler gibi manasız olur. İşte demin dediğimiz gibi fıkhi bilgiler olur sadece.
Kendi de inanmaz aslında, kendi de mutmain değildir. İnsan ariflerden birinin huzurunda bulununca susmalı, dur anne ben söyleyeyim kabilinden fodulluğa kalkışmamalı, söyleyen kamili dinlemelidir. Bu tabi bir başka. Bir edibi kamili gördükte tıflı mektep ol denilmiştir ki pek doğrudur. Yani kamil bir edibi gördüğün zaman tıfıl, yani mektep çocuğu ol gibi. Yalnız bu tabi bizim bu görüşmelerimiz hakkında bir mesele değil. Bizim burada konuşmalarımız aynı mevzudan olduğu için alışveriş ve <laughs> eğer bu camiada kimse konuşmazsa o zaman iyi olmaz işte. Neden? Çünkü bir zaman gelecek kulak olacağız, bir zaman gelecek o dinlediklerimizi çıkartabileceğiz ki nereye ulaştık bilelim. Burada konuşmak edepsizlik manasında değil. Ama tabii bunun da sınırları var. O da ayrı konu. İşte başka <clears throat> gruplarda nasıl oturursun böyle, kaldırıp başını yüzüne bakamazsın, yasaktır çünkü. Yasaktır. Değil yani konuşmak, başını kaldırmak bile ayıptır. Öyle kabul edilir. Ama bizim yolumuz öyle yol değil. Bizim yolumuz arkadaşlık yolu, dostluk yolu, alışveriş yolu, faaliyet yolu. Tabii ki insan gelen tecellisini anlatacak. İşte müsait zamanlar içerisinde tabii yapılmaya başlayan duvarı yıkma şekliyle tabii konuşma değil. O duvara bir tuğla daha, bir tuğla daha, bir tuğla daha koyup birlikte yükseltmek suretiyle ki kendisi de sonra kendi duvarını örebilsin. Ve burada böyle bu etüt edilmezse, prova yapılmazsa bu duvarlar nasıl oluyor diye ilim duvarları sonra kendi başına kalınca yapamaz. Bir ilahiyat fakültesinde bir arkadaş bir şey anlattı. Gerçekten çok insanı düşündürecek bir hal. Erhan var ya hani Selam Bey'in kardeşi, son sınıfa mı ne gidiyor bu sene, yoksa son sınıfa gidiyor. Oradaki hali anlattı. O kadar acayip ki oraya gelen bazı talebeler diyor adeta şeylerini kaybediyorlar. O saf temiz imanlarını kaybediyorlar. Şüpheci hale geliyorlar. Daha çok şüpheci, şüphe ehli oluyorlar, öyle çıkıyorlar oradan diyor. Tasavvufa intibak etmeyenler.
Erhan'ın tabii öyle bir şeysi yok. Neden? Giriyorlar ayetlerin, hadislerin içerisine yorum, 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 yorum. Aynı hadis bir başka kitapta. Efendim bu böyle dedi, dedi, dedi. İşte bu kısımlarda bunun hakkında böyle, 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 böyle dedi. O dedi böyle dedi. O etti böyle, bu etti böyle. Karma karışık oluyor. Güya ilim okuyorlar kafaları. Şer'i hususlarda. Dört tane imam var. Dördü de değişik içtihatta bulunmuş. Gerçi yuvarlak hesap <laughs> hepsi haktır diyoruz ama efendim diyor işte ben radyoda niyet ettim Şafii mezhebi üzerine işte saçımı böyle kesmeye. Ay öteki işime geldi. Niyet ettim Hanbeli mezhebi üzerine bu sünneti kılmaya diyor. Hay Allah. Ya Allah'ın mezhebi yok mu be? <laughs> Tabii onların hepsi iyi niyetle yapılmış hadiseler başka. Ama demin <laughs> dediğimiz gibi gerçek bir kulak faaliyete geçmediği için bu suret kulağında teferruatta kalınmış.
Kalıyorlar.
O aşılamıyor bir türlü.
Başkasının kulağıyla,
Başkasının kulağıyla, başkasının aklıyla, taklitçilikle hareket ediliyor.
aklıyla
Yani dediğiniz gibi öğrenciler öyle bir hale geliyor ki profesörü bıçaklayacak duruma geliyor.
Bıçaklayacak hale geliyorlar. İşte gerçek bir irfaniyet.
Bunun da sorumlusu herhalde oradaki hocalar olsun.
Gayet tabii hocalar, başka kim olacak?
bıçaklattıracak duruma geliyor.
Geliyorlar çocuğu yani.
Bıçaklattıracak.
Hem bıçaklattıracak hem çatlatacak duruma getiriyorlar yani.
Pırıl pırıl, pırıl pırıl bir çocuk halbuki gencecik.
Ya.